Yiğidim. Bir yiğidin olmuş.
Ne?
Bu meslek böyle işte. Çocuğunun doğumuna bile şahit olamaz.
Oy. Oğlum.
Nasıl buldun babası bebeği?
Çirkin.
O zaman sana çekmiş.
Oh.
Adını Sungur koyacağız değil mi?
Hayır. Sungur abi o ismi başkasına layık gördü. Bu yiğidin ismi Fatih olsun.
Fatih. 21 yaşında bir yerleri fethetmeye kalkmaz değil mi?
O gönülleri fethedecek. Hadi bana müsaade.